Merhaba para avcıları, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizin ortak hayali olan o noktayı, finansal özgürlüğün altın bileti sayılan kavramı konuşacağız: pasif gelir. Pasif gelir, sizin aktif olarak çalışmanıza gerek kalmadan uyurken, tatildeyken veya ailenizle vakit geçirirken bile size para kazandıran gelir akışıdır. Zenginler sadece aktif gelirlerine güvenmez, kurdukları sistemler sayesinde paralarını 7 gün 24 saat çalıştırırlar. Peki ya size bu sistemleri kurmak için yüz binlerce liralık bir başlangıç sermayesine ihtiyacınız olmadığını söylesem? Birçok kişi pasif geliri gayrimenkul almak, büyük yatırım fonlarına girmek veya dev bir şirket kurmakla eş tutar. Oysa 21. yüzyılın en büyük mucizesi internet sayesinde bilginizi ve zamanınızı sermayeye dönüştürme yeteneğinizdir. Bu videoda Türkiye'de yaşayan herkesin hemen başlayabileceği ve sadece kendi bilgi birikimini, zamanını ve enerjisini kullanarak sıfırdan inşa edebileceği 5 dev pasif gelir imparatorluğu kurma modelini derinlemesine inceleyeceğiz. Artık param yok mazeretini bir kenara bırakın. En değerli sermayeniz 400 şu an bu videoyu izlerken edindiğiniz bilgidir. Hazır olun, çünkü bugün öğrendikleriniz finansal geleceğinize dair tüm bildiklerinizi kökten değiştirebilir ve size yeni bir gelir kapısı açabilir. Başlamadan önce bu değerli bilgileri kaçırmamak için hemen şimdi Para Avcısı ailesine katılın ve kanala abone olmayı unutmayın. Birinci model Affiliate Marketing, satış ortaklığı ile komisyon uzmanlığı. Affiliate Marketing yani satış ortaklığı sermayesiz pasif gelir modellerinin en eskisi ve en güçlülerinden biridir. Bu modelde başkalarının ürünlerini veya hizmetlerini pazarlar ve her başarılı satıştan komisyon alırsınız. Bu modelin en büyük avantajı sıfır stok, sıfır müşteri hizmetleri, sıfır ürün geliştirme maliyeti. Nasıl çalışır? Ben niş seçimi ve uzmanlaşma. Piyasada talep gören ve sizin ilgi duyduğunuz bir alan seçin. Örneğin finansal okuryazarlık, yazılım eğitimi veya sağlıklı yaşam. Platform ve ürün seçimi. Birçok büyük e-ticaret sitesi, online kurs platformu, Udemy, Coursera, web hosting şirketi ve yazılım firması SaaS affiliate programları sunar. Bu programlara kaydolursunuz. İçerik üretimi. Ürünleri veya hizmetleri pazarlamak için içerik üretirsiniz. Bu bir YouTube inceleme videosu, bir blog yazısı veya bir Instagram paylaşımı olabilir. Önemli olan içeriğinizin değer katması ve izleyiciyi o ürüne yönlendirmesi. Pasif akışın oluşumu. Hazırladığınız bir blog yazısı veya YouTube videosu tıpkı bu video gibi aylar, hatta yıllar sonra bile internette kalmaya devam eder. Bir izleyici 6 ay sonra Google'da arama yaparak o eski videonuza ulaşır, linke tıklar ve ürünü satın alır. Siz bu sırada uyuyor olsanız bile komisyon hesabınıza yatar. Türkiye'de nereden başlanır? Türkiye'de Trendyol, Hepsiburada gibi büyük e-ticaret devlerinin ve özel online eğitim platformlarının affiliate programları mevcuttur.
Başlamak için sadece bir sosyal medya hesabı, bir blog veya bir YouTube kanalı yeterlidir. En büyük sermayeniz güvenilirliğinizdir. İkinci model, dijital ürünler. Bilgini sınırsız satan değerli varlığınız nedir? Cevap: bilginiz ve deneyiminiz. Dijital ürünler bu bilgiyi tek bir kez paketleyip sınırsız sayıda satmanızı sağlar. Bu emeğinizi zamandan ve mekandan bağımsız hale getirmenin en saf halidir. Dijital ürün türleri. Bunun e-kitaplar ve rehberler. Yeni başlayanlar için kripto para rehberi. Mükemmel özgeçmiş yazma kılavuzu veya evde yapılabilecek 50 LP 50 yemek tarifi gibi niş konuları içeren kısa ve öz kitaplar. Amazon Kindle, IDFX veya kendi web siteniz üzerinden satılabilir. Dörtse online kurslar. Bir yeteneğiniz varsa Excel, fotoğrafçılık, yabancı dil, dikiş, bunu detaylı video derslerine dönüştürün. Udemy, Teachable gibi platformlar veya kendi web siteniz bu kursları size satar. Kursu bir kez hazırlarsınız, gelir akışı yıllarca devam eder. Data, şablonlar ve araçlar, grafik tasarım şablonları, Canva veya Photoshop için, Excel to Google Sheets bütçe takip tabloları veya sosyal medya gönderi planları gibi zaman kazandıran dijital araçlar oluşturun. Bu ürünler insanların işini kolaylaştırdığı için çok talep görür. Pasif gelir nasıl oluşur? Ürünü oluşturmak aktif bir çabadır. Ama ürün bir kez satışa sunulduktan sonra satış ve teslimat süreci tamamen otomatiktir. Bir müşteri gece yarısı Amerika'dan satın alma yaptığında dosya otomatik olarak gönderilir ve para anında hesabınıza geçer. Sizin yapmanız gereken tek şey aralıklarla ürünü güncellemek ve pazarlamasını yapmaktır. Bu modelde sınırlı zamanınızı sınırsız bir potansiyele dönüştürmüş olursunuz. Üçüncü model içerik monetizasyonu. YouTube ve blog gelirleri. Sizin şu anda yaptığınız şeyin ta kendisi. İçerik üretimi başlangıçta çok aktif bir çaba gerektirse de zamanla en güçlü pasif gelir kaynaklarından birine dönüşür. Nasıl pasif olur? Yani evergreen içerik sadece güncel haberler değil, evergreen, her zaman yeşil kalan içerikler üretin. Örneğin Türkiye'de borsa nasıl başlanır veya enflasyon nedir ve nasıl korunulur gibi konular 5 yıl sonra da insanlar tarafından aranacak konulardır. Aranma motoru optimizasyonu, SEO. Yani videolarınızı ve blog yazılarınızı insanların Google ve YouTube'da aradığı anahtar kelimelere göre optimize edin. Bu sayede içeriğiniz organik olarak keşfedilir ve siz tanıtım yapmak zorunda kalmazsınız. Yine çeşitli gelir kaynakları. Kanalınız büyüdükçe geliriniz sadece YouTube reklamlarından AdSense gelmez. Yani sponsorluklar, markalar size ulaşıp ürünlerini tanıtmanız için para öder. Üyelikler, YouTube süper teşekkürler, katıl butonu veya Patreon gibi platformlar üzerinden izleyicileriniz size aylık ücret öder.
Affiliate gelirleri. Videonuzun açıklama kısmına yerleştirdiğiniz satış ortaklığı linklerinden sürekli komisyon kazanırsınız. Unutmayın, 2020'de paylaştığınız bir video 2020 4 4 4 4 işte size size her gün para kazandırabilir. İçerik sizin en büyük pasif finansal varlığınızdır. Dördüncü model otomasyonla hizmet satışı, SMMA White Label. Bu model profesyonel bir yeteneği, örneğin sosyal medya ve yönetimi, e-posta pazarlama, basit web sitesi tasarımı, M4 alıp bunu otomatikleştirerek veya dış kaynak kullanarak outsource bir hizmete dönüştürmektir. Hizmete bir artist'i sermayeniz olmasa bile yönetim yeteneğinizi sermayeye çevirirsiniz. Nasıl uygulanır? Bir de hizmet belirleme. Küçük işletmelerin en çok ihtiyaç duyduğu bir hizmeti seçin. Örneğin küçük işletmeler için Google Haritalar SEO'su. Bir müşteri bulma. Bu hizmeti sunacağınız ilk müşterileri, örneğin yerel bir restoran, bir emlakçı bulursunuz. 4. Dış kaynak kullanımı, outsourcing. Siz bu işi yapacak yeteneğe sahip olmayabilirsiniz, sorun değil. Bu işi, örneğin bir blog yazısı yazmayı veya sosyal medya gönderisi hazırlamayı Fiverr, Bionluk gibi platformlarda çok daha düşük ücrete yapacak bir serbest çalışanı, freelancer bulursunuz. Tek kar marjı. Müşteriden 10 1000 TL alırsınız, freelancer'a 4000 TL ödersiniz. Aradaki 6000 TL sizin otomasyon karınızdır. Siz sadece müşteri bulma ve kalite kontrol kısmını yönetirsiniz. İşin operasyonel kısmı başkası tarafından yapılır. Bu modele SMMA, sosyal medya pazarlama ajansı adı da verilir ve sizin zamanınız değil başkalarının zamanını paraya dönüştürür. Beşinci model, stoksuz e-ticaret ve dropshipping'in yeni yüzü. Dropshipping ve stoksuz e-ticaret, fiziksel ürün satmanın en sermayesiz yoludur. Siz bir ürünün sahibi olmazsınız, sadece bir aracı olursunuz. Nasıl çalışır? Bak, mağaza kurulumu. Shopify gibi platformlar üzerinden sanal bir mağaza kurarsınız. İlk 14 gün ücretsizdir. Ürün seçimi, Alibaba, AliExpress gibi toptancılardan veya yerel tedarikçilerden satacağınız ürünleri seçersiniz. Bu aşamada ürünleri satın almazsınız. Beden pazarlama, ürünleri sosyal medyada veya Google reklamlarında pazarlarsınız. De pasif işlem. Bir müşteri sizin sanal mağazanızdan bir ürün siparişi verdiğinde siz o siparişi otomatik olarak tedarikçinize iletirsiniz. Tedarikçi ürünü doğrudan müşteriye gönderir. Kar, müşteri ürüne 300 TL öder, tedarikçiye 150 TL ödersiniz. Aradaki 150 TL kar sizin hesabınıza kalır. Pasif kısım, tüm sipariş karşılama ve kargo süreçleri tedarikçi tarafından halledilir. Sizin tek aktif göreviniz reklam ve müşteri edinme stratejisini yönetmektir. Bu sizin için fiziksel bir mağaza gerektirmeyen tamamen dijital bir iş modelidir. Sonuç, gördüğünüz gibi pasif gelir imparatorluğu kurmak için milyonlarca liraya ihtiyacınız yok. En önemli sermayeniz, yaratıcılığınız, öğrenme isteğiniz ve istikrarınızdır.
In affiliate marketing, bilginizle komisyon kazanın. Ve dijital ürünler, bilginizi sınırsız kez satın. İçerik monetizasyonu. Zamanınızı ve uzmanlığınızı kalıcı bir varlığa çevirin. Otomasyonla hizmet satışı. Başkalarının emeğini yöneterek kâr edin. Stoksuz e-ticaret, fiziksel ürünleri sermayesiz satın. Bu yollardan hangisine hemen başlayacağınıza karar verin ve ilk adımı atın. En kötü karar hiçbir şey yapmamaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenerek daha fazla kişinin bu bilgilere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, paranız sizinle olsun.